Benim adım Arif. Bizde her şey olur, uzay konusunda yanlış olmaz. Ben yengeme en güzel yerden vereceğim abi.
İkinci nesil 16. segment geliştirilebilir. Ben artık robot olmak istemiyorum. İnsan olmaya geldim Arif.
Vallahi mı?
Oh be.
Sizler gibi sevmek, sevilmek istiyorum Arif.
Affedersiniz, palyaço musunuz efendim?
Palyaço efendim, evet böyleydi normalde.
Siz uzaydan mı geldiniz?
Arif ben aşık oldum.
Bana nostalji bastı moruk, ben kaçıyorum.
Ne ulan o?
Ya beş parmağın beşi bir mi? Gidip adama robotum diye söyledin değil mi?
Ben bir şey demedim, kendi anladı.
Yüzlerce, binlerce üretelim senden. Çoğaltalım seni.
Perte. Herkesin sevgilisi bir robot.
Robot muymuş efendim?
Adam mı var içinde?
Ne bu üstündeki?
Yakışmış mı?
Saçmalama lan. Kim bu adamlar?
Esnafmışsın.
Kaç para istiyorsun?
Kaç var orada, yüzlük mü onlar? Küstah! Siktir et, iki tane var zaten. Besim Toker robotu kullanarak geleceği bozacak.
Ya siktir artık ya.
Onu durdurmamız lazım.
Kuzu kuzu verecek değil ya robotu bize.
Kuzu kuzu mu? Hazır mısınız? Erşan Kuneri mi?
Orada!
Arzın merkezine de gitseniz sizi bulacağım efendim.
Getirin robotumu! Arada B yok mu?
ArifV216.